Kronik anal fissürlerin tedavisi tıbbi tedavi ve cerrahi tedavi olmak üzere ikiye ayrılır. Tıbbi tedavide ilaç tedavisi, oturma banyosu, bunları uyguluyoruz. Yeni olmuş akut hadiselerde, yani yeni başlamış anal fissürlerde sıcak suya oturma banyosu veriyoruz. Hastanın kabız olmaması için ve ishal olmaması için diyet öneriyoruz. Posadan zengin diyet öneriyoruz. Sabahları aç karnına 1-2 bardak ılık su, kayısı kurusu, günde en az 2,5 litre su tüketme, sebze ağırlıklı posa bırakan gıdalar, meyveleri kabuğuyla beraber yeme, öğlenleri bir bardak kefir içme, günde en az 2,5-3 litre su tüketme gibi hastayı kabız etmeyecek, kabız olmasını engelleyecek. Çünkü bu hastalığın iki düşmanı bir kabızlık, bir ishaldir. Kabız olmasını istemiyoruz, ishal de olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla diyet önemli. Buradaki amaç, bunu bir sabah bir akşam yaptırıyoruz oturma banyosunu. Buradaki amaç oradaki yara iyileşmesi için hastaya belli bir süre tanımak, o bölgeyi dezenfekte etmektir. Kronik anal fissürlerde ise daha çok biz cerrahi yöntem uyguluyoruz. Sfinkterotomi dediğimiz bir yöntem. Aslında bu 10 dakikalık bir operasyondur. İkincisi botoks uygulaması yapabiliyoruz. Bu da kası felç ediyor. Amaç hasta büyük tuvaletine çıkarken o yara olduğu için kas kasıldığında makat kası canı yanıyor. Ya bu botoksla bu kası felç ediyoruz 3-4 aylığına. 3-4 ay sonra o kas felci geri geliyor. Bu süre içinde de yaranın iyileşip iyileşmediğini gözlemliyoruz. Ya da kalıcı olarak lateral internal sfinktere sfinkterotomi yapıyoruz. Bu da kalıcı olarak hastanın şikayetlerini gideriyor.